E, oyun bölümünde yine birlikteyiz. Macit, bu ne?
<laughs> Resident Evil Operation Raccoon City abi. Bu geçen hafta değinmiştik Silent Hill'i incelerken.
Hmm. Şimdi ben Resident Evil en son beşi biliyorum.
Evet.
Xbox'ta oynadım. Oynamaya çalıştım, beceremedim. Ee, şimdi bu bunun numarası yok. Bu Resident Evil altı değil.
Değil. Şimdi Resident Evil altı Ekim'de çıkacak iki bin on ikide.
Tamam.
E, tüm platformlara, PlayStation, Xbox ve bilgisayara ama bu araya kaynamış bir oyun. E, zaten yapımcısı da Slant Six Games. Yine Capcom dağıtıyor ama.
Hmm. Başka yapımcı.
E, şey, evet. Resident Evil serisinin yapımcısı değil yani. Capcom kendi şey yapıyordu.
Tamam.
E, bu oyun e, arada e, Resident Evil'la Resident Evil iki ile üç arasında geçen bir oyun.
Hmm. Macit ama şey değil değil mi? Yani bu download oyunu falan değil. Yani kut, kut şey disket halinde sat, diski satılan bir oyun.
Yok. Evet, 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 evet abi. Evet, aynen öyle.
Retail oyun.
Aynen öyle. Ee, şimdi e, bu oyun hani baktığın zaman zaten daha ana menüsünde anlıyorsun oyunun hani e, daha çok multiplayer ağırlıklı olduğunu anlıyorsun.
Ee, hmm.
Şimdi şöyle göstereyim sana. Şurada bir öncelikle versus modumuz var.
Tamam.
Burası tamamen e, istersen lokal online oynuyorsun, istersen e, şey e, kendin lokal oynuyorsun, istersen online arenada oynuyorsun.
Tamam.
E, burada şeyler var. E, dört beş tane modumuz var burada. Burada e, Resident Evil'da e, aşina olduğumuz karakterlerle oynayabiliyorsun. İşte Team Deathmatch var.
Hmm.
E, Umbrella'nın servis takımıyla, e, güvenlik takımıyla işte Amerikan takımı kapışıyor. Hani Team Deathmatch'ler var. Burada o Resident Evil'ın e, işte zaten şurada görüyoruz. Resident Evil'da aşina olduğumuz karakterleri görüyoruz. Ama oyunun kendisinde yani e, a, senaryo modu diyeyim. Gerçi çok senaryo değil. Burada senaryo modu diye geçiyor ama orada e, tamamen yabancı karakterlerle oynayacağız. İlk defa karşılaşacağımız.
Hmm.
Şimdi ben oradan göstereyim sana.
Ama herhalde şimdi şöyle sözün kesin.
Zaten bak.
Ben Resident Evil e, öyküsüne hani e, efsanesine diyeyim altı oyunluk beş oyunluk hakim değilim.
Estağfurullah. Evet.
Yani filmlerini seyrettim.
Evet.
İlk oyunu vakti zamanında işte P C'de mi ne oynamaya çalıştım, beceremedim.
Hı hı.
Çünkü hep söylüyorum ben o oyunları hayatta oynayamam.
Evet.
Sonra ne lan bu dedim, kapattım yani. <laughs> Ee, işte zombiler, mombi, bir Raccoon City uğruna bir şey, bir bitmeyen bir <laughs> savaş var, mücadele var ama kim bunlar?
Evet.
Umbrella Corporation falan.
doksan altıda başladı Resident Evil. Ben ona başlarken okula yeni başlıyordum. Ben okulum bitmek üzere hala zombi öldürüyoruz.
Yani e, bu zombiler bütün dünyayı sarıyor falan ama hala olay bitmiyor.
Evet. Evet.
E, ama şey var tabii, benim de hani uzaktan anladığım kadarıyla belli karakterler var, şeyler var, bir, bir öykü akış var.
Evet. Mesela beş, beşte mesela Chris var.
Bu sen iki ile üçün arasına sıkışıyor dedin ama öykü de herhalde onları şey yani uyuyor herhalde, bozmuyor şeyi, akışı bozmuyor herhalde.
Evet, sıkıştırmış. Ya yok. Şöyle tabii tabii arada şimdi onu anlatacağım ben. Zaten hani o iki mesela özellikle ikide gördüğün yerleri tekrar burada rastlıyorsun yani.
Hmm.
Şimdi göstereyim mi? Bak daha hikaye şey senaryo moduna girerken bile hani public, private diye ayrım yapıyor.
Tabii.
Orada bile direkt online ve co-op var tabii.
Şey mi var? Koopere, co-op var. Ha, co-op'a bayılıyor herkes.
Evet.
Tamam. Split screen olsa beraber oynardık da.
Evet, maalesef yok o. Şimdi abi burada dört tane karakterimiz var. Önce co-op'tan gidelim.
Tamam.
Co-op olursa işte sen seçiyorsun karakterini. Arkadaşların seçiyor. Left four Dead'de nasıl?
Tamam.
Seçiyorsunuz. Dördünüz zombileri öldürmeye başlıyorsunuz.
Tamam.
Burada şimdi bunları yapay zeka yönlendirecek.
Hmm.
Ben de kendime bir karakter seçeceğim.
Tabii zombi apokalips olayı Left four şey Resident Evil'ın olayı.
Evet.
Left four Dead orada onların topunu çalmıştı.
Aynen öyle. Şimdi onlar geri geri almaya çalışıyorlar.
<laughs> Evet.
Şimdi burada gördüğün gibi Vector var. İşte sniper'cı, kendi sessiz sedasız işlerini hallediyor.
Tamam.
Ee, Spectre'ımız var. Bu da kendisi daha çok işte böyle gözlük, özel gözlükleri var. Yani Splinter Cell gibi bir ajan diyeyim ben sana.
Evet.
Ee, bu direkt çatışma ortamına dalan Lupo.
Tamam.
Bu arkadaşın elinde güzel zaten Demolition. Hani e, shotgunları uçuruyor, kaçırıyor, patlatıyor.
Tabii uçuruyor, uç, evet. Ağır silah olayı.
Bu hani o mühendis diye geçer ya e, Battlefield'da falan.
Hmm.
Bu da onun buradaki versiyonu.
Evet. Tamam.
E, hepsinin zaten karakter geliştirmekten de bazı özelliklerine değineceğim ben sana.
Tamam. Bu da sıhhiye.
Medic zaten. Evet. Aynen öyle.
Tamam.
Şimdi ben mesela şu arkadaşı seçeyim.
Tamam.
Şimdi e, augmentation yani.
Silahlarını belirliyorsun.
Burada da fragmentation.
Evet.
Aa, burada mesela e, fragmentation mine'ı var bu arkadaşın.
Şey, anti personel, fragmine.
Şimdi passive abilities dediği bunlar e, burada açtığın zaman şunu mesela e, açtığımda e, özel zırh. Bunu açtığın zaman bu zaten oyun esnasında hep açık oluyor.
Tamam.
Ama şey bu özel bir güç.
Zırhı giymiş oluyor.
Şuradakiler.
Ha, kullanırsan.
Mesela aynen öyle. Ben mesela şunu açayım. Şimdi X P puanım var altı bin.
Tamam.
Bunda oyunda e, bir şey, birilerini öldürdükçe, sağdan soldan şeyler topladıkça, bölüm geçtikçe puan kazanıyorsun.
Topluyorsun. Tamam.
Şimdi bunlardan birini seçmem gerekiyor benim.
Yapışkan bomba.
İşte yapışkan zamanlı bomba. Bir de e, mayın.
Ya da mine. Mine.
Kendim otomatik. Ben şunu seçiyorum mesela.
Tamam.
Ya da mesela değiştireyim ben buradan. E, başka bir tane şey yapalım mesela. Medi'yi seçeyim. Onun da farklı özellikleri var.
Hmm, evet.
Mesela iğne atıyor. Bu e, infection. E, zombi zombi attığın zaman bunu zombinin içinde erimeye başlıyor.
Hmm.
Zombiyi öldürüyor.
Evet, evet.
Senin takım arkadaşlarına da zombiler saldırdığı zaman onlar da infected olabiliyor. Yani hastalığı kapabiliyorlar, sana saldırmaya başlıyorlar.
Hmm.
Bunu ona attığın zaman da iyileştiriyorsun.
Tedavi ediyor.
Aynen öyle.
Tamam.
Bu da yine onun e, hali hazırda olan şeyleri zaten.
Evet, yetenekleri. Güzel. Her karakterin bir şeyi var.
Geliştirme. Her karakterin ayrı ayrı şeyleri var.
Evet, evet.
Ben tekrar kendi adamımı alayım.
Tamam.
Aa, silahlar.
Shotgun.
Burada da yine bunları da X P ile açıyorsun.
Tamam.
Şimdi istersen tabii adamımız shotgun kullanıyor e, fabrika ayarlarında ama istersen sen ona assault silahını alabilirsin veya başka Uzi falan alabilirsin.
Tamam.
Ben yine shotgun'la devam edeceğim.
Tamam.
Bu silahları da yine puan topladıkça açabiliyorsunuz ama E, bayağı masraflı oluyor çünkü epey silah var.
Olsun. Ama bir kere açtın mı o karakterde o hep açılıyor değil mi? Yani her oyunda şey bir daha puan harcamıyorsun herhalde.
Evet, evet. Yok yok hayır hayır. Diğer karakterlerde hemen kullanıyoruz.
Evet.
Burada da mesela şu e, Lightning Hawk'ı almak isterdim ama yirmi yedi bin beş yüz.
O beş bindesin.
Biz yine normal silahımızla devam ederiz.
Tamam.
Şimdi e, Medic'imiz olsun. Bir tane Medic alalım kendimize. Şu arkadaşı çıkarayım ben.
Peki squad'ı şimdi
Onları da ayarlayabiliyorum. Kendim seçebiliyorum ama özelliklerini seçemiyorum. Gördüğün gibi ben sadece kimin olacağına karar veriyorum.
evet. Sen ekibini oluşturuyorsun.
Evet. Medic'i seçtim ki bilerek hani o e, oyun içinde gelip sana yardım ediyor.
Tamam.
Şimdi ya hani e, senaryo modu falan ama gördüğün gibi gayet aslında co-op tarzı bir.
Evet evet. Şimdi e, şeyi merak ediyorum. Sen tek adamını yöneteceksin herhalde. Öbürleri bilgisayardan.
Evet. Aynen öyle.
Artificial Intelligence genelde bir oyunun kırıldığı ya da <laughs> kendini kurtardığı nokta. Hadi bakalım.
İşte Umbrella o. Biz şimdi bu dört kişi, şimdi o hikayeyi biraz anlatayım. Ee, bu sefer hani Resident Evil'da biz Umbrella'ya karşı savaşırdık.
Evet.
Burada Umbrella'nın askerleriyiz biz. Umbrella güvenlik servisine ait.
Hmm.
Resident Evil'la iki üç arasında geçiyor. O Umbrella şirketinin e, hani bu e, zombi olaylarına sebep olan şirketin kanıtlarını yok etmeye çalışıyoruz biz gelip burada.
Anladım. Anladım. Eh, pis işlere uğraşıyoruz.
Tabii haliyle, haliyle burada <laughs> pis işlerle burada zombilerle de uğraşacağız. Amerikan askerleriyle de savaşacağız.
İlginçmiş.
Evet, epey uzun bir
Geliyor galiba, evet.
yükleme süresiyle.
Şimdi.
Tabii arada böyle bir e, görüntüler giriyor da hani yine de çok derin olmayan bir senaryo diyeyim ben sana.
Evet.
Zaten oyuna girince anlayacağız. <clears throat>
Hadi bakalım. Hiçbir şey ifade etmeyen görüntüler <laughs> dizisi.
Evet.
Evet.
Şimdi gördüğün gibi yine sağ omuz üst merkez olarak kamera açısı.
Evet. Third person ama birazcık şey ya, ekranın o kadar çok kısmını senin adam kaplıyor ki.
Evet. Bunlar da benim arkadaşlar. Biz şimdi gidelim şöyle.
Evet. Adam değiştirme falan yok değil mi?
Yok yok hayır.
Sen kendi adamını yöneteceksin.
Evet.
Onlar da kendi işlerine bakacaklar.
Aynen öyle. Şöyle koşturalım biraz. Şimdi şurada bombalarım var benim. Onları yön tuşlarıyla seçebiliyorum burada. Hangisini kullanmam gerektiğini.
Tamam. Cutscene'ler.
Şimdi yine bir... Ya bunlar hani süslemek için konmuş da aslında yok. Yani olmamış. Hani niye olmamış? Derin değil. Bir kere e, dört tane karakter var da hani öncesi yok. Yani Resident Evil hikayesinin öncesi yok bu arkadaşların.
Evet. Evet, evet.
Öncesi olmadığı için. Ya tabii ki hani iki ile üçü oynayan biri, oynamış biri hani gördüğü zaman bazı böyle benzer yerler, aa ben burada dolaşmıştım işte öncesinde diyebilir ama o kadar.
Şey değil, e, belli ki e, bu Left four Dead'in falan e, yarattığı co-op furyasından yararlanmak için biraz geç de kalmış olsalar e, bir şeyler, bir şey icat etmişler yani, yoktan bir oyun icat etmişler.
Evet. Aynen öyle. Ve şimdi geliyorlar işte. Şimdi şu oyunun sevdiğim yanı vuruş hissi abi. Gördüğün gibi özellikle shotgun'ın.
Yeşil.
Evet. Şimdi şu yerdeki mavi şeyler, ben de bazen hastalığı kapabiliyorum. O seni yavaş yavaş yemeye başlıyor ki kapmışım şu anda.
Hmm.
Bak düşüyor benim canım.
Tamam, antiviral spray diyor.
Hemen onu alıp benim sıkmam lazım kendime. Şimdi iyileştirdim kendimi. Yine normale dönecek.
Tamam.
Yeşile döndü tekrar. Evet, böyle de saldırabiliyorlar. Onlardan da şöyle sol joystickle kurtuluyorsun, sol analogla.
O bir vuruşta iki üç kişi gider mi?
Bakıyoruz, gitmedi.
Shotgun'da.
Ya kamera açısı bazen saçmalıyor. Şöyle.
Saksıyla çiçek çıktı.
Şimdi abi komik bir şey. Onlar zaten o Resident Evil'ın olmazsa olmazıdır. O seni iyileştiriyor. O bitki.
Resident Evil beşte de vardı evet saksı.
Evet. Evet, bu yine bizi attı şöyle bir. Şimdi ben şunu şöyle bir saldırayım. Aa bak şimdi yere düşürdüm onu.
Şeyler nasıl? Takım arkadaşların kendi başlarının çaresine bakabiliyorlar mı?
Bakıyorlar da sana çok yardımları olmuyor. Yani kendi başlarının çarelerine bakmaları yeterli.
Ha.
Ama bazen ölüyorlar onlar da. Daha doğrusu yaralanıyorlar. Ses falan da çıkarmıyorlar. İşin kötü yanı evet.
Hmm.
Abi onlar düştüğü zaman sana seslenmiyorlar. Sana seslenmedikleri zaman da yani sen onları arıyorsun böyle fellik fellik neredeler diye bunlar. Yani insan bir yardıma çağırır. Ben şimdi şunu şöyle bir şöyle de saldırabiliyoruz. Yerde böyle Bizanslı asker gibi sanki Türk köylüsünü tekmeliyorsun.
Kahpe Bizans.
<laughs> Aynen öyle yapmışlar.
<laughs> Şeyleri, sahneleri.
O kadar komik göründü ki. Şöyle tekmeli. Bir de tabii şöyle evet. Bıçakla saldırıyoruz. Evet, şu anda kimsede bir sıkıntı yok.
Bu arada habire şey düşüyor. Bu saksı ve mavi spreylerden düşüyor.
Şimdi evet, onlar sürekli düşüyor.
Şuraya farklı bir şey düşmüş. Bak şu arkanı dön. Sağa dön. Ya tam arkanı dön şu anda.
Şu, şurada ha o da ayrı bir bomb şey.
Bak şurada mavi bir şey var, görüyor musun?
Ha, o şey e, sprey. Yar, şunu mesela iyileştirebiliriz. İlk yardım spreyi. Tabii kaçmazsa. Ya bunları aslında Medic'in yapması lazım ama işte yapay zeka biraz sorunlu.
<laughs>
Abi şimdi sana şöyle bir şey göster. Evet.
Ne geliyor robot?
Kendi kendine siper alıyor. Sen şeyin üstüne, nesnenin üstüne gittiğin zaman siper alıyor kendisi. Bu yüzden biraz zorlanıyorsun mesela. Bir anda dışarıda kalabiliyorsun çünkü özel bir tuşu yok siper almanın. Ben şöyle bir tane de bomba fırlatayım oraya.
Şimdi özel gücümü de kullanayım. Şuraya bir tane mayın, mayın bırakayım ve evet.
Evet, hepsi oraya dikilmişler.
Onu R üç ile patlatacağım da arkadaşlar işte yapay zekaları olmadığı için bak.
Evet, senin geriye gitmeni engelliyorlar.
Evet.
Bak bak kendisi al.
Evet.
Mayını kendi patlattı galiba.
Yok, ben patlattım.
Ha.
Yoksa e, onlar orada öldüreceklerdi. Mayını boşa <laughs> kurmuş olacaktım. Evet, ilerler misiniz?
Ya işte bu yapay zeka mesela şu şey yok mesela şu Lupo mu Yupo öyle fırlamasın.
Ya evet.
Bak kendi başına alt kata indi gitti.
Evet.
Bunu engellemenin bir yolu yok mu ya?
Yok abi maalesef. Ya bunu engellemenin yolu dört tane arkadaşınla oynayacaksın.
Peki şey şimdi bu Lupo ölürse ne olacak?
Lupo işte öldüğü zaman revive yapıyorsun onu gidip. Senin medik, medik olmana gerek yok.
Ha.
Medik olmasan da sen onu düştüğü zaman onu tekrar gidip kaldırıyorsun.
Anladım, anladım, anladım. Çünkü bu oyunlarda şey olur ya, ben çok çıldırırım. Hani bu Lupo gider en önden öyle ölür, game over olur.
Evet.
Hani o öldü diye.
Yok yok hayır. Bunda öyle bir şey yok.
İyi.
O düştüğü zaman kötü yanı sana seslenmiyor işte. Hani yardım et, bir help diye bağırsa e, koşacağım yardıma.
Anladım.
Evet burada.
Kapıyı kendi kırdı.
Evet, on bayağı kana susamışlar.
Gölgeler güzel.
Evet. Aha. Birini Lupo ölmek üzere artık. Hala kendi kendine. Medic'in ona yardım etmesi lazım ama.
Tamam.
Abi gördüğün gibi Survivor horror, horror falan değil bu oyun.
Evet. Lupo indi aşağı.
Evet, onu gidip kaldıracağım birazdan. Şimdilik bir şey olmaz ona. Hani beklersem ölmesi gibi bir şey yok.
Yalnız Berta da indi aşağı. Herkes indi ve bitti.
Evet.
Ha.
Yine öldüm.
Revive edecek kimse yok.
Kalmadı. Evet.
O yüzden öldü. Bu single player'dı. Ee, Bir de ne multiplayer var?
Multiplayer var bunun. Ee, co-op'u istersen co-op online arkadaşlarınla işte bunu dört kişi oynuyorsun.
Tamam. Tamam.
İstersen bildiğimiz multiplayer deneyimi.
Ne modlar var? Bir onları göstersene multiplayer'da.
Göstereyim abi.
Capture the Flag falan gibi bir şeyler mi var? Ne var?
Yok hayır. Ee,
Single player'ı anladım. Hani bunu nasıl co-op oynayabileceğini de bariz çok bilinen bir formül.
evet. Aha. Evet.
Dört kişi oynarsın. Ama oynamak isteyen <laughs> olacak mıdır pek bilmiyorum. Ayrı bir.
Bilgisayara da çıkacak. Ee,
Ha şeyde nasıl? Xbox'ta, P C'de?
Xbox'ta var. PlayStation üçte var. Bilgisayar P C'lere de e, Mayıs'ta çıkacak.
Anladım, tamam. Neler varmış şeyde?
Göstereyim sana ben abi bunu. Şimdi Heroes diye bir modumuz var.
Tamam.
İşte burada e, bak Key Figures diyor zaten.
Hmm.
E, bu Resident Evil'daki işte bildiğimiz karakterler burada çıkıyor. Karşılıklı kapıştırıyoruz şeyleri.
Tamam.
Umbrella ile şey kapışıyor burada.
Tamam.
Survivor var. Bu- Burada e, yine dört kişi üstüne akımlar geliyor sürekli. Wave'ler, dalgalar geliyor.
Hmm.
Onları öldürürsün. Hani Call of Duty'deki zombi modu gibi bir şey.
Tamam.
Co-op oynuyorsun bunda yine.
Ha, sırayla bütün modları oynuyormuşsun.
Bunlarda da aynen.
Ha, şey, ya sonuçta şöyle.
Bu kadar. Team Attack var işte.
Hmm.
Bu bildiğimiz Team Deathmatch gibi. S- e, özel harekatla Umbrella kapışıyor.
Ya ne ilginç biliyor musun Macit? Farklı oyun modları var da hepsi aslında aynı şey yani. Hemen hemen şey yani e, hiç şey değil.
Ya hepsinde aynı şeyi yapıyorsun.
Hiç öyle bir çeşitlilik yok.
Abi bilmiyorum hani şey için hani altıdan önce oyalansınlar diye Resident Evil altıdan önce bir de o dediğin gibi o şeyden pay kapmak için sürülmüş bir oyun ama bilmiyorum ya ben,
Evet. Sıcak tutalım diye bir oyun yapmışlar da bunu yani hiçbir şey yok çünkü Macit, hani bu oyunu neden oynayayım? Grafikler sıradan.
evet, Resident Evil'la bir ilgisi desen aynen.
Senaryo yok. Hani uf üfürükten. Anca Resident Evil'ın hastasıyım, bütün seriyi oynuyorum diyen adam oynar da başka türlü yani ha tabii bütün seriyi bitirdim diyecek adam oynar da öbür türlü yani tamam belki şeyine belli hani multiplayer'da belki belli bir aksiyon vardır.
Hani sorduklarında onu da oynadım demek için. Evet. Ha, evet.
Ama onun dışında hani bir de şey değil ki hani desen ki abi bu downloadable game on, on dolar desen tamam ama ha
Ha. Abi yeni bir şey değil işte. Hani yeni olsa hani Left four Dead olmamış olsa işte eee,
yani sonuçta bu otuz kırk dolarlık oyundur yine kırk elli dolarlık oyundur.
evet evet.
Pek tam fiyatını hak edecek bir oyun değil.
Ya Resident Evil artık son demlerini yaşıyor zaten. Hani onu zaten dörtten sonra hep dillendirilme, evet.
Sıktı zaten.
Gerçi beş fena değildi ama e, bakalım altı nasıl olacak. İşte bekleyeceğiz.
Bu şey e, yani arada öyle çıkmış çok bir şey ifade etmeyen bir Resident Evil.
Aynen öyle.
E,
Şey gibi biraz aslında. Belki de Assassin's Creed'e özendiler abi.
yani bir aksiyon oyunu.
Onlar da öyle bir bir iki üç diye gidiyorlar, araya sıkıştırıyorlar bayağı ama yok olmamış.
Bence de yani özelliksiz, anlamsız bir oyun olmuş.
Evet.
Ee, bu oyunu oynamanın hani bir gereği yok. Ha, oynayan da oynar. Hele seviyorsa, ha, e, seviyorsa, hastasıysa oynar ama biz oynamayacağız gibi geliyor bana.
Ya tabii zevkler yani. Ben oynamayacağım.
<laughs> Evet, peki.
<laughs> Sen de oynamazsın.
Daha güzel bir oyun koyalım da devam edelim.
Evet, bir dahaki sefere görüşmek üzere.
<laughs> Peki, peki. Görüşmek üzere.